Özellikle de İstanbul'dan gelen ölüm haberlerine benzediği için halkın bir hayli tedirgin olduğu gözlerden kaçmıyor.
O sözler başlarına geldiği zaman onlara yerden bir dabbe çıkarırız. Ve bu dabbe onlara gerçeklere inanmadıklarını söyler. Neml suresi 82. ayet. İşte Kur'an, işte ayet.
Alın, alın bunu.
Gözleriniz kör, kulaklarınız sağır, kalbiniz taş mı oldu? Bu insanları öldüren dabbedir. Dabbetul arzdır. O harekete geçti. Örümcek ağı gibi yayılıyor. Dabbe cinleri kullanıyor. Dabbe cinleri kullanıyor. Dabbe cinleri kullanıyor. Dabbe cinleri kullanıyor. Dabbe cinleri.
Ziya! Ziya! Buraya bak. Sana bir şey sormaya geldik. Ziya! Bu adamın bizi dinleyeceği falan yok.
Dabbe. Nasıl anladın dabbe olduğunu?
Söylememeliydim. Söylememem gerekirdi. Söylememem gerekirdi. Söylememem gerekirdi. Söylememeliydim. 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 Söylememeliydim.
Karanlık sokaklardan geliyorum. Dualardan, kabuslardan, kayıplardan, yılmadan koşuyorum. Sessiz kaçıyorum.
Abo, misafir gelmiş ama ev sahibi yok.
Söyle, niye geldin buraya?
Ben şimdi buranın altında yaşarım ya. Bir iki ses duyunca varıp bakayım dedim. Ne de olsa komşuluk hakkı değil mi?
Bana bak Memili. Senin bir zararını görmedim ama eğer sesini çıkarırsan veya beni gördüğünü bir kişiye bile söylersen sonun hiç iyi olmaz.
Tamam yiğidim, sen nasıl istersen. Oldu o zaman. Hadi sana kolay gelsin.
Dur.
Tamam demek yetmez mi?
Madem yerin buranın hemen altı ve bu odaya bu kadar rahat giriyorsun, o halde çabuk söyle. Aslan Bey kıymetli eşyalarını nereye saklar?
Bilmem nereye saklar. Abo, dur hele. Bir soru sordun, az bekle de cevap vereyim değil mi?
Acele et.
Aha burası.
Dediklerimi sakın unutma.
Ben seni tanımıyorum bile değil mi?
Bir saat bekledim. Gerekirse bir o kadar daha beklerim. Buna diyecek bir sözü olan vardır değil mi? Size sordum. Birini gören, duyan, fark eden kimse yok mu içinizde? Sizi bunun için mi besliyorum? Konakta yer veriyorum, bakıyorum. He? Konuşsanıza! Dün akşam ben balkondayken içeriden bir gürültü duydum. Ses ta dışarı kadar geldi. Peki aşağı ulaşmadı mı?
Ulaşmaz mı? Ulaşmıştır elbet. Ama uyku ağır olunca gürültü ninni gibi geliyor değil mi?
Eğer bir daha olursa hiçbirinizi affetmem. Anlıyor musunuz? Hiçbirinizi! Hadi yıkılın karşımdan.
Yavaş, yavaş.
Ya usta niye konuşmuyorsun? Küs müyüz? Yoksa geçen gün senden para istedim diye mi böyle yapıyorsun? Bak onca yol geldik. Böyle oturacaksın mı? Tamam bir derdin olabilir. Ama ben şahsen hususi hayatla iş hayatının birbirine karışmasına karşıyım yani. Ya hoca bir yardım etsene. Şu at yontulmuyor. Çok cinsmiş. Akraban falan mı?
Kimi ağaç damarlıdır. Dönmez inadından.
Biz de onu diyoruz. Bir el atsan ya.
Damara denk geldin mi hiç elleşme. Kollayacak şeyi olmasa damarı kabarmazdı değil mi? <laughs>
Bak daha 10 adım atmadan pestilim çıktı. Bir de ta çarşıya kadar taşıyacakmışım. Buna can mı dayanır be? Hop hemşerim duymuyor mu?
Kolay gelsin.
Kime? Bana mı dedin?
Evet ya, sana dedim. Ne taşıyorsun öyle?
Şey canım, arkadaş bunları aşağı kadar taşıyacakmış da bir el atayım dedim. Garibim benim gibi kuvvetli değil tabii.
Yolun uzun. Allah yardımcın olsun.
Senin de olsun inşallah. Görüşmek üzere.
Aman diyeyim Elvan bacı. Buna böyle yüz vermeyeceksin değil mi? Sen yüz verdin mi adam oldum der, işi bırakır. Etme ne olur.
Bak sen, demek senin niyetin başkaymış. Korkma, bana öyle kolay kolay kavuşamaz. Sevenleri ayırmamak lazım değil mi?
Ha?
<laughs>